Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Hello Neighbor oynayacağız kuzenimle.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bu, bu, bugün ikinci videom olabilir. Kusura bakmayın. Hmm. Bu benim videom. Yüklensin yüklensin. Arkadaşlar çok korkunç bir oyun çünkü. Aynı anda kuzenimle beraber girdik.
Abone olun. Abone olun. Abone olun.
Arkadaşlar bu oyun otomatik kaydetme özelliğine sahiptir. Bu gösterme ekranında gördüğünüz. Okuyamadım.
Oyunu. Tam oyunu satın al mı diyeceğiz?
Hı hı. Aşağıya bas. Yan tarafa bas. Tamam de. Yeni oyun de. Sen yeni oyun de.
Anneanne burası depremde mi patladı? Bir farklı. Nasıl oynayacağız kanka bilmiyorum ki. Ben tamam.
Ersin çay içmeyecek mi?
Oyna sen.
Bak ben de
Ersin.
O zaman bizi almış.
Ersin.
Hadi ne yapacağız?
Ersin.
Ben nereden bileyim? Ben de oyunu ilk defa oynuyorum.
Çay içmeyecek mi? He? Sonra mı?
Hmm, topun yanına geç. Tamam Aleyna. Ben gittim. Senin, birisi benim.
Bak Aferin
Bir tanesi anneminki de.
<laughs> Yaptım bir şekilde.
Birisi size veriyor. Burası bırakmaz. Allah helal
Gel ablacığım sen izleme. Ay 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 geliyor geliyor.
Allah geldi.
Bak burada.
Aleyna. O kadar
Ne yaptın? Gel lan gel gel. Ay önüne atmış geri başlamışım. Ne yaptın? Kanka burada. Hadi gel. İleri bas. Gel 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 gel.
Ne o kaldırdı, gelen kaldırdı, hep getirdi.
Ay önüne çıktım. Şimdi o arkadaşlar buraya gelecek.
Götüreceğim.
Yok gelmedi ya. Niye? Gelmesi gerekiyordu. Sese geldi, ben böyle izlemiştim onu. Arkadaşlar ben birinci bölümdeyim. Bunu geçmesini biliyorsanız bana tavsiye edin bir şeyler.
Ben de birinci bölümdeyim.
O onların değil. Sen de.
Yok valla ben öğrenmişim ben.
Kuzenimden geliyor arkadaşlar.
Necmi oturuyorum, sen buraya geliyor, ne oluyor?
Aha, geliyor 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 arkadaşlar.
Ne sordu? O kızlar gitti.
Kaçın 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 kaçın.
O kızı görüyor. Hadi gidiyor, geliyor,
Aleyna neden?
Ha, ne oldu?
Güzel.
Bakın arkadaşlar, bu bizim evimiz.
Vallahi Bazen
Onun evine benziyor.
Bazenleri değil.
Kaç kaç.
Bana da her zaman
Valla Ceren de bırakacağım ama.
Götünü ısıracak, kaç kaç.
Bir denge koyuyorum Ceren'e.
Sınava
Sen kazandın. Ne oldu? Bilgisayarla, bilgisayar destek yaptım.
Ha orada.
Bu da Milli Eğitim veriyordu.
Onun evi.
İleride olsun, öyle ileriden değil.
Onun evi olabilir.
Aha orada o var.
Eğitim eğitim verdi.
Aha kendini dövüyor arkadaşlar.
Ben aldım.
Peki ne yapıyor bu? Gerizekalı.
Bilmiyorum kanka.
Takıldı mı?
Evet ben.
Kanka bak bak. Kanka. Ay mal. Geldi geldi, takılma.
Sabahtan sonra yatabilirsin. He, onu da yaptım. Vallahi
Ay üstünden artık geçecektim.
Yani
Tempe tempe diyecekler hem bak. Bir kelime birbirine gösterdiler, bir küfür birbirine aldılar. Yaptılar. Tempe tempe. Hele bir Necla var Zekiye'nin kankası, bir de böyle olur.
bundan sonra
Geceye kadar bire kadar.
ne bire kadar anne?
Ben de onları görüyorum.
Bire kadar değil.
Ya bir sen yola Zekiye saçını Zekiye kadar.
Anne uyudum o kadar.
Peki Zeki, böyle bir şey buldum ben. Bak yapıyorum şu anda. Senin de yapmanı tavsiye ederim.
Bunu Zeki ablam da buldu.
Dün Hazreti Ömer'in hayatı vardı.
Bir kere kaydı.
Görmüyorum,
Kanka mecbur oynamayalım.
Niye? Korktun mu?
Geçemedim.
Ben şu anda bir şeyler deniyorum. Sese gelin yaptığı bir şey.
Hiçbir yardımcı olmuyor.
Ya! Ay ananı ananı.
Kaç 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 kaç.
Senin komşu nasıl dışarı çıktı ya?
Onu bir yapacak ağlasın, bir şey ağlasın, bir şey ağlasın.
O hiç dışarı çıkmıyor. Onu dövüyor. Pislik bu pislik. Manyak vermiş onu.
Peşimden geldi.
He,
Seni gidip pislik böcek seni. Bak gel dönüşeyim oğlum. Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Geliyor. Uy. Arkadaşlar fake attım. Fake. Bak benimki de dışarıda. Bak bak üstünden geçeceğim. Ay bismillah, arkasını bir anda döndüm. Üstünden atlayacaktım.
Ya kanka bunu oynamayalım.
Sen oynayalım dedin.
Onlar yapın tabii.
Arkadaşlar öbür videomu izlersiniz. Seninle bir oynayalım dedi.
Kanka ne? Sizi de oynayalım.
Gel dümdüz gel gel.
Göstermeyin nerede olduğunu mesela.
Gel. Oha, Hello Neighbor bir şey yaptı. Yuh.
Ben seni severim.
Dünya nerede benim?
Bekle bekle.
Sakın.
Salak hoca. Gerizekalı, sen niye onun evine giriyorsun?
Yok ben bunu oynamayacağım. Evdeyiz. Kırmızı anahtar nerede?
Kırmızı anahtarı değil.
Önce kırmızı anahtarı bulacaksın.
Arabanın bagajında.
Araba nerede? Burada. Bu araba mı?
Hı hı. Onun anahtarı var. Arkadaşlar on bir dakika olsun kapatacağım. on bir dakikadan fazla ileri ise email nokta com istiyor.
Hani nerede bagajı? Yok ki.
Arabanın bagajı var ya.
Ay.
Salak.
Bagajı. Cidden cidden.
Arabayı görmüyor daha kör.
Ne?
Hey çocuk, sana bu şarkım dön bak sözlerime. Gönlü bilmeyen nasıl defe.
Hani açmıyor.
Toz koparan İskender. Toz koparan, toz koparan. Var mı ondan zaten?
Onun nerede?
Toz koparan, toz koparan. Kafasını açacağım.
Kanka açmadı ki.
Ona bir tane anahtar gerekiyor, arabanın anahtarı.
He anne. Şey hamile ya. Anahtar falan gerekiyor.
Oha ama bu şeyler atıyor. Arkadaşlar P U B G videom da gelecek benim.
Oha, hayvan tazı. Tazı tazı bu. Ay beni havada yakaladı, nasıl oluyor ya?
Genç yaşı biraz yüksek otuz beş olsun.
Arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup bildirim unutmayın.
Şimdi genç ben de doktor diyor ki şimdi doldun doldun dolmadın sen olamazsın.
Beğenin. Aa ben nereye ışınlandım kanka? Kanka ben Bodrum'dayım.
Yapma.
Yuh.
Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar.
Gençler. İzzet genç değil yapar bu işi.
Bay bay.
Arkadaşlar beni Bodrum'a ışınladı.
Abi duymuyorsun. Sen beni duymuyorsun. Ben de seni duymuyorum.
Tamam. Ben bıraktım.
Ama sen
Sen kısa mı kaldın canım?
evet senden kısa.
Senden
Senden de kısa. Ee, ya ayak yapıyor. Ne yapayım?
Yok görüldü.
Ben yengemi yapıyorum. Baba
Kanka ben bir yere geldim. Burada ağlıyor Hello Neighbor.
Aa, kanka beni de bozuma göster.
Davete yap.
Buraya dikkat et, orada Hello Neighbor var.
Dolabı hep çıkarıyor.
Neresinde?
Komple cam, kapı, yeri, halı, koltuk hep
Oturma odasının orada.
Oturma odası neresi?
gidiyor. Ya. Yapar vallahi, yeter ki istesem, sana güveniyorum. Şimdi sen yapıyorsun, yeter ki istesem adam.
Yok vallahi annem oturuyor akşama kadar Kur'an okuyor.
Vallahi, vallahi bir tane ben yapamam artık.
Vallahi yani
Ayakta otursun vallahi.
e, otursun valla bir tane.
Yapamam.
Bana da öyle yaptılar.
Çok korktum ben.
Bak
Arabanın tekerleğini atıyorlar.
yine
Ay neresi burası?
Şey gibi diyecekler, Mehmet'e Mehmet'e gibi diyecekler, diyecekler, Nahide ölüyor,
Beyaz bir yere girdim. Ben de oraya girdim.
Bu adamın hayali.
Nahide ölüyor. Diyecekler, Nahide ölüyor, baktılar Mehmet.
Ya biz en baştan başladı. Arkadaşlar bay bay. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Şey gibi baktılar.
Hepinize görüşürüz. Bay bay. Allah'a emanet.